Ben Aydın'a her gelişimde o işçi kardeşlerim, hocam bizi bu zulümden kurtar diyor. Biz bu parayı helal görmüyoruz. Bize üretim yaptırılmıyor. İşte bunların yaptıkları budur. Çok aziz ve muhterem kardeşlerim, biz 4 yıl hükümette ne yaptıysak 400 belediyede de 2 yıldır onu yapıyor. İşte Refah Partili belediyeler destanlar yazıyor. Uzun konuşmaya lüzum yok. İşte İstanbul, işte İSKİ. 2 sene evvel nasıl çürümüş bir kuruluştu. Şimdi ne oldu? Bir yılda en büyük yatırım yapan, en dürüst çalışan müessese haline geldi. Bak Sakıp Sabancı ne diyor? Hocam dedi, bu Çiller Hanım bir defa Refah Partisi'nin aleyhine bulunmaya kalkıştı, kendini susturdum. Bak onlar iş görüyor hanım.